Çocukta yetenek var, yetenek. Azim var, azim. Nasıl aldı maçı?
Vallahi içim bir hoş oldu. Başka maç olursa gene gidelim.
Gidek vallahi. Aho!
Heh, kaportayı da böyle parlatacaksın ki böyle kırmızı patlayacak yani.
Ne yapayım orada?
İçiyi temizledin mi?
Temizlemiş ama.
Aferin, aferin, güzel.
Aho!
Buyur ağam.
Sesler yap, sesler yap duymuyorsan.
Ağam e, arabayı yıkaydı da onun başına durmam gerekti. <laughs> Sallıyor tabii keratalar.
Sallar tabii. Maho ağabeylerinden ne öğrendilerse onu yapıyorlar.
Ağam e, bir maruzatım var.
De bakalım.
Ağam e, arabayı yeni aldık ya, hiç turlayamadım tabii, ayıptır söylemesi. Bir de arabayı bir servise götürmem lazım, e, izin verirse.
Oğlum gün ortası. Ya lazım olursa? Değil mi Esma?
E, benlik bir şey yok. Bırak gelsin çocuk. <laughs> Yeni oyuncayla biraz keyif çatsın.
Sağ ol hanımım, ağam.
De git bakayım. Ama akıllı uslu sür. Hızlı gitmek yok. Hele o emniyet kemerini bağlamadığını bir görürsem. Allah!
Hiç merak etme ağam, hiç merak etme.
Buna bak buna nasıl sevindi çocuk.
Bu işin sonu hayır değil Esma.
Niye öyle değilsen?
İçime doğuy. İçime doğuy. Bir işin içinde bir hayvan oğlu hayvan varsa o işte mutlaka bir musibet bekle. Anladın?
Ya yok artık LeBron James. Ne oğlum storyboard'da hangi hayvan oğlu hayvan çizdi?
Ayıp oluyor ama. Ben çizdim, ne olmuş?
Ha. Güzel kardeşim o zaman bir daha çiz. Yalnız bu sefer elinle çiz rica edeceğim.
Üf, abi aceleye gelmiş işte, ne var bunda? İyi tamam çizeriz. Artist.
Yeşim nerede lan?
Ha Yeşim müşteriyle görüşmeye gitti, sen yoktun.
İstanbul'daki ilk öğretim birinde uyuz paniği baş gösterdi sayın seyirciler.
Mehmetcan'ın maçı değil mi lan?
Okullar arası basketbol maçı sırasında fenalaşan minik öğrenciler ambulanslarla çevre hastanelere taşındı. Olayın ardından İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri okullarda geniş çaplı bir sağlık taraması başlattı.
Maçın sonu ne oldu?
Kazandılar ama biraz tuhaf kazandılar.
Tuhaf muhaf kazanmışlar yana bak sen.
Oğlum biz de öyle dedik herhalde.
Bak, uyuz ciddi bir hastalıktır. Bu kadar sıkılmana gerek yok. İki dakikaya bitiriyoruz.
Hastaneye gelince çok mutsuz oluyorum.
Neden?
Boş ver. Bitecek mi artık?
Peki. Yanma, kaşıntı herhangi bir şey hissediyor musun bir yerinde?
Hissetmiyorum. Boşuna arıyorsunuz. Bende uyuz falan yok.
Hastanemizde görev yapan hekimler dahil bazı personelin hastalarıyla olan ilişkilerinde ne yazık ki meslek ciddiyetiyle bağdaşmayan bazı aykırılıklar gözlenmiştir.
Allah Allah ya.
Lafa bak. Aykırılıklar.
Kimmiş acaba bu doktorlar?
Senle ben kim olacak başka Allah'ını seversen.
Ay, dün çok pis piştilendik bu Nedret denen karıya.
Ben piştileyeceğim onu. Az kaldı. Üf, nefret midir, nedret midir? Ben hayatımda böyle sevimsiz insan görmedim ya. Neyse gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Ercan Mehmetcan'a bakıyordu, muayene ediyordu. Onu kontrol edeceğim, geleceğim.
Aman ya ben de ne zannettim ha.
Ne zannettin? Nedret'in odasını mı basacağım?
Yani senden beklenir. Senin tersin de az pis değildir.
Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam.
Aslında gideceksin. Geçeceksin karşısına. Öyle genelge menelge olmaz. Sen şunları benim yüzüme söylesene diyeceksin. Gıcık karı. Gıcık karı ya.
Uyuz falan yok bu çocukta. Maşallah sapasağlam. Hadi geçmiş olsun.
İyi bari, sağ ol Ercan.
Demiştim size. Ben de uyuz yok demiştim.
Maşallah pek de eminiz kendimizden.
Anlarız bu işlerden biraz anne.
Yeşim Hanım.
Kes şunun sesini ya.
Bir gün gelmiş, senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.